Maymun yakalamak için Asya'da kullanılan bir çeşit tuzak vardır. Bir Hindistan cevizi oyulur ve iple bir ağaca veya yerdeki kazığa bağlanır. Hindistan cevizinin altına ince bir yarık açılır ve oradan içine tatlı bir yiyecek konur. Bu yarık maymunun sadece elini açık tutarken sokacağı büyüklüktedir. Yumruk yaptığında elini dışarı çıkaramaz. Maymun tatlının kokusunu alır, yiyeceği yakalamak için elini içeri sokar ama yiyecek elindeyken dışarı çıkarması mümkün değildir. Sıkıca yumruk yapılmış olan el bu yarıktan dışarı çıkamaz. Avcılar geldiğinde maymun çılgına dönmesine rağmen kaçamaz. Maymunu tutsak eden hiçbir şey yoktur aslında. Onu sadece kendi bağımlılığının gücü tutsak etmiştir. Yapması gereken tek şey elini açıp yiyeceği bırakmaktır. Ama zihninde açgözlülüğü o kadar büyüktür ki bu tuzaktan kurtulan maymun çok nadir görülür. Bizi de tuzağa düşüren ve orada kalmamıza neden olan şey arzularımız ve zihnimizde onlara bağımlı oluşumuzdur. Tüm yapmamız gereken şey elimizi açıp benliğimizi ve bağımlılıklarımızı serbest bırakmak ve dolayısıyla özgür olmaktır. Maymuna benzer yanımız olarak sahip olduğumuzu düşündüğümüz her şeyin bizim için birer tuzak olduğunu fark etmiyoruz. Örneklendirmek gerekirse, konuşmaktan fazla bir özelliğini kullanmadığımız son model cep telefonlarına sahip olmak. Ortalama 15 metrekaresini kullandığımız fakat bu alandan 20-30 kat büyük evlere sahip olmak. Belki bir süre giydikten sonra uzun süre dolabımızın bir köşesinde unuttuğumuz günün modasına uygun giysilere sahip olmak. Okumadığımız kitaplara sahip olmak. Asla kadranın gösterdiği sürate ulaşamayacağımız en süratli arabaya sahip olmak. Bize günde 35 kez zamanı başkalarına sürekli zenginliğimizi gösteren kol saatlerine sahip olmak. Vakit bulup gidilemeyen, gidilse bile dinlendirmekten uzak, tabiri caizse yorgunluktan haşatımızı çıkaracak deniz kenarına yakın bir yazlık, bir dinlence evine sahip olmak. Faizi, getirisi zarara uğramasın diye kıyıp harcanamasa dahi bol sıfırlı bir banka hesap defterine sahip olmak. Dünyalarına ve güzelliklerine katılamadığımız, asla yeterli vakit ayıramadığımız başarılı ve güzel çocuklara sahip olmak.
Vaktimize, nakdimize, aklımıza, çenemize zarar verse bile bir futbol takımı taraftarlığına sahip olmak. Sağlığımıza, düzenimize, beynimize korkunç zararlar verse bile envai çeşit içkilerin bulunduğu gösterişli, dekoratif bir mini bara sahip olmak. Oturamadığımız koltuk takımları, izlemediğimiz dev ekran televizyonlar, kullanmadığımız, faydalanmadığımız daha neler nelere sahip olmak ya da sahip olduğunu sanmak. O maymun gibi avucumuzda tuttuğumuz sürece faydalanamasak bile sahip olduğumuzu sanmıyor muyuz? Ancak parmaklarımızı gevşetip bunlardan vazgeçtiğimiz zaman gerçekten özgür olup tüm yeteneklerimizi kullanabilir hale gelmeyecek miyiz? Aslında biz bu dünyaya sahip olmaya değil, şahit olmaya gelmişiz. Bunu bir anlayabilsek.